Geçenlerde bir yazı okudum, çok etkilendim. Yazı şu. Diyor ki, şayet bu yazıyı görebiliyorsanız, okuyabiliyorsanız, anlayabiliyorsanız, bu akşam yatacak bir yeriniz varsa ve karnınız toksa dünyadaki 5 milyar insandan şanslısınız diyor. Niye? Çünkü dünyadaki 5 milyar insandan ya bir tanesi göremiyor, ya okuyamıyor, ya okusa da engeli var anlayamıyor, ya başını sokacak bugün bir yeri yok, mülteci veya başka bir şey, ya da açlıkla alakalı, susuzlukla alakalı bir zorluk yaşıyor. Bizim için herhangi bir şeyi okumak, yazmak, görmek, tutmak, yürümek, konuşmak, karnımızın doyması, akşam evimize gidebilmek. Halbuki 5 milyar insanın rüyasını yaşıyorsunuz. Belki daha da fazlası var. O yüzden elimizdeki nimetlerin, varlığın kıymetini bilmek için yitirmeyi beklemeyelim. Çünkü kıymeti bilinmeyen her nimet elden kaçar gider.